Ha, söylediniz söylediniz. Onca yorum geldi. Ben de daha fazla bu yorumlara dayanamadım. Harbi sinirlerim bozulmaya başladı. Bu yüzden dişlerimi yaptırmak gibi bir karar aldım.
Öyle mi ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Baştan uyarıyı yapayım. Genellikle video konseptimin dışında bir içerik olacak. Biraz daha sizlerle muhabbet etmek, neden böyle bir sürece girdim, neden dişlerimi yaptırdım, dişlerim neden böyleydi gibi konuları konuşmak istedim. Hem sürekli bu konularda sorular geliyordu hem de ben de ya yıllarca büyük bir rahatsızlık duyuyordum bu durumdan. O yüzden hani bu video içeriğinin pek de size hitap etmeme şansı olabilir.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Zaten bu hafta aralığında öyle çok da muhteşem içerikler çıkarma şansım yoktu. Çünkü hiç o kadar vaktim yoktu. Yani hem yeni bir proje üzerindeyim. Onu da yanımda görüyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a başladığımda genellikle yatay videolar üzerine yoğunlaşmıştım. Yani hiç dikey formatta içerikler üretmek gibi bir gayem ya da amacım yoktu. Ama dikey videolara olan ilgi ve izlenebilirlikleri çok daha yüksek ve çok daha potansiyel içeren videolar oluyor. Ben de bu yüzden sadece Shorts'a özel bir seri yapmak istedim ve bu bilgisayarı adam etmeyi planlıyorum. Yani şu an daha çok tozun bilgisayarı varmış gibi duruyor olabilir.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Ama bu bilgisayarı detaylı bir şekilde temizleyip, bu tel yüzünden var ya hiç rahat konuşamıyorum. Ağzımın içine biri ayağını sokmuş gibi geliyor. O yüzden kusura bakmayın herhangi bir telaffuz sıkıntısı olursa. Bu bilgisayarı adam edip gerekli yükseltmelerle hani tekrar kullanılabilir bir hale getirmeyi ve bundan sonrasında ise bir deney alanı oluşturmayı hedefliyorum. Bu bilgisayarla birlikte denememi istediğiniz şeyler varsa, ekstrem olabilir, saçma olabilir, her ne olursa olsun bunu benimle paylaşırsanız bu bilgisayar üzerinde deneyeceğim. Yani bu sayede biraz daha eğlenceli, keyifli ve ilgi çekici bir içerik hazırlayabilmeyi düşündüm. Dediğim gibi Shorts'a özel bir içerik serisi yapmayı düşünüyorum bu bilgisayarla birlikte. Belki nihai formuna ulaştığı zaman bilgisayar bir yatay videoda çıkarabilirim. Neler yaptık, ne gibi değişiklikler oldu falan diye. Evet, bu böyle bir baş konumuzdu. Bundan bahsetmek istedim. Sizin de önerileriniz ve düşünceleriniz bu konuda benim için bayağı önemli. O yüzden yorumlar kısmında mutlaka düşüncelerinizi benimle paylaşın dostlarım. Şimdi bunu bir köşeye alalım ve asıl işimiz olan dişlerimize geçelim. İlk olarak dişlerim neden bu hale geldi? Bununla başlamak istiyorum. Çocuklu yaşlarımda işte emzik emmek, parmak emmek gibi eylemlerde bulunuyordum ki bu yedi sekiz yaşıma kadar çok şiddetli bir şekilde devam etti. Yani emzik ya da parmak emmeyi o kadar erken yaşlarda, yani çok da sağlıklı olan dönemlerde bırakmadım. Bu oral dönemimdeki hatadan dolayı da dişlerimin arasında bir açıklık oluştu. Ya zaten hani diş yapım çocukluğumdan beri hatalı bir şekilde gelişti. Bunun üzerine yutkunma hataları ki yaşadığım bu diş sorununun en büyük sebeplerinden biri de yanlış yutkunmak. Yani normalde yutkunurken dilinizin damağınıza değmesi gerekirken benim dilim dişlerimi ittiriyordu. E bu yüzden de dişlerimde sürekli bir hani ileriye doğru bir yönelim oluyordu. Bu yüzden de doğru bir kapanma gerçekleştirmiyordu arkadaşlar. Ha, hayatım boyunca bunun sorununu yaşadım mı? Ya yalan söylemeye gerek yok. Evet, bunun bayağı bir sorununu yaşadım. Öncelikle hiçbir zaman özgüvenli bir gülümsemeye sahip olamadım.
veya deliler gibi kahkaha atamadım.
Allah!
Bunun sebebi ise dişlerimdi arkadaşlar. Hayat sıralamamdaki en büyük derdim o değildi ama yine de bir dertti. Yani öyle rahat rahat gülmeyi ben de isterdim. Ama dediğim gibi hani bu diş yapısına sahip olduğun zaman hani tebessüm etmek ya da ufak kıkırdamalarla bunu geçiştiriyordum. Ha tabii hani bu o kadar sorun muydu? E belki hani bazı insanlar için çok büyük sorun olabilir ama ben o kadar da dert etmiyordum. Zaten hani civar çevremde veya hani dişlerimin bu hale gelmesini sorun etmeyen ya da dişlerimin bu hale gelmesini bilen insanlarla falan bu tarz sıkıntıları hiç yaşamıyordum. Dilediğim gibi gülüyor, eğleniyor falandım. Normal hayatımda da bana bir engel çıkarmıyordu. Yani sağlıksal olarak bir problem yaratmıyordu. E, yemeğimi gayet düzgün bir şekilde yiyebiliyorum, çiğnememi yapabiliyorum. Yani normal olarak hayatta yapılabilen her şeyi ben de bu dişlerle yapabiliyordum. Ama tabii bu yine bunun sağlıksal bir problem olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ama bu sağlıksal problemin sonucunda kötü bir şey görmüyordum. Peki neden yaptırdım? Kardeşim bu YouTube var ya, YouTube. Tamamen bu YouTube yüzünden. Şu an insanların karşısına çıkıyorum. O kadar da büyük kitlelere hitap ettiğimi düşünmüyorum. Ama işin sonunda bunun olabileceğine inanıyorum. Şu an daha niş bir kitleye hitap ederken bile dişlerim hakkında bu kadar çok soru geliyor, yorum geliyor. Ve hani ya bilmiyorum, bak kamera karşısındayım. Mesela senin karşındayım ve bu dikkat çekiyor, anladın mı dostum? Ya büyük ihtimalle dikkat çekiyordur. Çünkü mesela ben bir videomu izlerken evet dikkatim kayıyor dişlerime. Ve anormal bir durum olduğu için videoya odaklanmayı da zorlaştıran bir etmen olduğunu düşünüyorum. Tabii bu algı ve odakta da değişebilir. Ya kimi insan gerçekten de bir videoya girdiği zaman o videodaki sonucu merak ediyor. İnsanlar dediğimi anlama yönüne biraz daha eğilim gösteriyor. Ama hobileri teknolojiyle ilgilenme üzerine olan birçok insan var ve bu insanlar için de düzgün bir görüntü sağlamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü dediğim gibi hani ister istemez dikkat çekiyordu. Ben de bu yüzden hayatımda böyle büyük bir değişiklik yapmaya karar verdim. Tabii bu değişikliğin temelinde ablamın da diş hekimi olmasının büyük bir faydası var. O zaten yıllardır bana hani yapalım, yapmalıyız, yapmamız gerekiyor gibi telkinlerde bulunuyordu. Ama ben sürekli erteliyordum. Çünkü genç yaşlarımda diş çektirmiştim. Çok da sağlıklı bir diş çektirme deneyimi yaşamadım. E, bu yüzden hani böyle biraz e, dişçilere karşı korku da içimde ufaktan vardı. Yani hani böyle büyük bir tel sürecine girmek veya bir iki yıllık bir tedavi gibi bir şey hani gözümü bayağı korkutuyordu. E, şu an için net bir hani şu kadar bir yıl sürecek, iki yıl sürecek, iki buçuk yıl sürecek gibi bir net bir şey söylemedi ablam. Ya, işin biraz daha hani bizim isteğimiz doğrultusunda gidebileceğinden bahsetti. Yani şu an konuşurken bile ağzımda böyle fazlalık bir şeyin olması iyi gelmiyor. Ki ilerleyen dönemde bundan bir ay sonrasında alt dişlerime de tel takılacak. Durum bu raddeye geldiği zaman ne olur, nasıl olur o konuyu hiç bilmiyorum. Güncelleme ya da tedavinin ilerleyen safhalarında sizi bilgilendirdiğim bir video daha yaparım diye düşünüyorum. Durumlar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi hani dişlerim neden bu şekle geldi, neden bu tedaviyi bunca yıl geciktirdim gibi sorulara cevap vermeye çalıştım. Sizin de bu konuda merak ettiğiniz şeyler varsa dediğim gibi yorumlar kısmında bana sorabilir ve cevap alabilirsiniz. Ağzıma tel taktırmışım, ne bileyim şu olmuş bu olmuş. Bunlar içerik hazırlamama kesinlikle bir bahane değil. İçerikler tam gaz devam edecek. O yüzden kanala abone olmayı ihmal etmeyin dostlarım. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Zaten geçen haftalarda size bir sürpriz yapacağımı söylemiştim.
Sürpriz de buydu. Tabii sürpriz sizden çok bana oldu biraz. Orası da ayrı bir konu ama neyse. Beni dinlediğiniz ve benimle vaktinizi paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm.